Arkadaşlar selam. <laughs> Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle beraberim. Samira abi bu çare bozuk, oynayın oğlum, oynayın. Abone de olun bana. Olmuyorsunuz, abone olun. Olun. <laughs> Yanımda Bora var. Arkadaşım, kardeşim. Birader.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Fiziği keşyerlik bu an mı gidiliyordu be?
Aa! Çek çek şunu, çek şunu. Hayvan herif. Bora.
Abi geldim. Geldim. Oynarız, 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 oynarız.
Ne oynarız Pyke'ın kuyusu. Allah seni alsın Bora.
Abi sen al, al bunu, al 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 al.
Sok orayı, sok orayı. Hadi oğlum buna da oyna.
Oynarız aga. Burası bizde. Koş buna.
Ayıyı çek ayıyı. Pyke.
E geliyor, E geliyor, E geliyor.
Flash açacak buraya. Flash açacak.
Sıçrat, tamam. Tamam.
Lan Ez burada.
Aa, aa bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya?
<laughs>
Oy! Ay, ay.
Ay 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 ay. Oy. He?
Aa bak buraya da oynarız, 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 oynarız. Al o totemi. Çok iyi.
At abi onu da. Çek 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 çek.
Çektin onu. Sen onu çektin. Bende kalsın.
Buna buna buna. Ah be.
Tamam.
<laughs> Oğlum nasıl oyun lan bu?
Maviyi de alayım.
<laughs> Al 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 al.
Aa mid'dekine bak. Mid'dekine.
Low H P mi o? Aynen, yarım adam.
Manam, manam yok ki. Bu beni döver şu an.
Hadi çıkalım artık buradan. Benim farmlar. Heh, yetiştik. Güzel.
Ne olacak ki?
Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim hayatın gerçeklerine.
Ben base atıyorum.
Artık. Oğlum. Allah seni alsın. Oğlum vursana şu adama.
Bir master kesti bunu.
İki level değilim ki ben ya. Evet arkadaşlar. Anılar anılar anılar. Anılar abi.
Anılar chat.
Anılar. Anılar. Ben Bora bir gün çalışıyorum işte, tamam mı? Ondan sonra molaya çıktık işte.
Tamam abi.
<laughs> Molada sigara içiyorum, tamam mı? Ondan sonra bir tane adam var, tamam mı? Şey adam hani şeye getirmeye gelmiş adam. Ciğer getirmeye gelmiş dükkana. Daha sonra işte <laughs> adam <laughs> çay sigara yapıyor, tamam mı?
Sonra
Şimdi ben de sigara içiyorum. Benim bitti tamam mı sigara? Ben sigara açacağım, tamam mı dayı? Şeye yere açacağım sigarayı. Yanlışlıkla bir attım sigarayı <laughs> adamın çayın içine girdi, tamam sigara.
<laughs>
<laughs> <laughs> Çayın içine girdikten sonra <laughs> adamla bir bakışmamız oldu tamam mı? Hani nasıl anlatsam sana o çaresizlik abi. <laughs>
Abi şu an Volibear'ın çaresizliği değildir o.
Abi adam.
Tam red aldı Volibear. Base'e bastı abi.
Bu ara ondan sonra adam dedi ki kardeşim sen dedim nasıl başardın bunu?
Master Yi çıktı tek yiyor. Dayı ne yaptı abi?
Abi dedim kusura bakma dedim. Vallahi dedim gerçekten dedim, çok dedim özür dilerim. Yani istemeyerek dedim oldu falan filan. Ondan sonra sıkıntı yok kardeşim falan filan dedi işte. <laughs> Ondan sonra bir gün de şimdi ben aşçıyım ya.
Evet.
Çalışıyorum. Bizim arkadaşın babası yeni dükkan açmıştı. Edirne'de oturuyorum ben Karaağaç'ta. Yeni dükkan açmıştı işte neyse. Ondan sonra adam şey yaptı. Sipariş geldi tamam ben mutfakta çalışıyorum. Ee, sipariş de şey karışık tost tamam mı? Bizim Görkem abi var. Görkem abi geldi dedi ki kardeşim dedi tostum vardı tamam mı bana? Tostun içine dedi sadece dedi ketçap koyacaksın dedi tamam mı? Bak şimdi. Ay Allah'ım şimdi düşünüyorum tamam mı?
O nasıl olay ya?
Ya abi dedim bak hani tostun içine dedim sadece ketçap mı koyacağım dedim tamam mı? Kardeşim dedi evet dedi. Hay Allah'ım yarabbim yarabbim.
Normal salçalı ekmek.
Ben şimdi düşündüm tamam mı? Bizim de bir şey var. E, müdür var. Gürkan abi. Abi dedim bak bir tane dedim sipariş var. E, tost siparişi. Görkem abi geldi dedi ki dedim bana hani ben dedim tostun içine sadece ketçap konulacakmış dedim tamam mı? Bak dedim bak dedim abi. Bak dedim böyle yapacağım benim sakatlık dedim çıkmasın. Kardeşim dedi yok dedi bir şey olmaz dedi koy dedi. Bak şimdi hay Allah'ım ya. Ben abi <laughs> tostu koydum tamam mı tost makinesinin içine. Tost, pardon ekmekleri amına koyayım. <laughs> Ondan sonra
Sonra
ekmekler kızardı abi. <laughs> Ketçap, ketçapı bastım amına koyayım. <laughs> Gönderdim. Ondan sonra tost gitti şeyin içine. Ketçapla lan, lan oğlum ketçap tost lan ketçaplı tost amına koyayım. <laughs> Müşteriye gitti Bora. Adam <laughs> bunu ısırmış tamam mı? İçinde sadece ketçap var. <laughs> Demiş kamera şakası falan mı yapıyorsunuz demiş. Şunu keseyim ben mi? Heh. Haydi abi buna da buna da.
<laughs> abi ama bence senin yaptığın normal ki.
Oğlum o kadar sordum. Öldüm ya neyse.
Sadece ketçap demişler abi yani senin burada hiçbir günahın yok.
Ondan sonra <laughs> adam geldi dedi bana Görkem abi. Evren dedi kardeşim dedi. Ben dedi öküz gördüm ama dedi senin kadar öküzünü görmedim kardeşim dedi. Oğlum madar olduk lan insanlara. Allah çarpsın böyle bir şey yok ya. Ketçaplı tost gönderdim herife amına koyayım.
Botta daha da kill alıyorlar.
Ulan ketçaplı tost lan.
Abi bence seninki tostlu ketçap olmuş.
Ondan sonra abi ben sordum ama oğlum Gürkan abi falan sormuştum müdüre. Abi dedim bak hani böyle böyle bir olay var. Bak dedim hani sadece dedim içine ketçap, ketçap koyacağım abi. Yani böyle bir şey var mı? Neyse.
Bizimkiler bir düzen koklayıp duruyorlar.
Yapacak bir şey yok abi yani.
Hiç bana
Şunu keseyim lan ben.
Ben bu Victor'a tek atacağım birazdan. Victor da orada. Victor da orada.
Bir dakika.
Tam yerine.
Wow. Abi Samira çok güçlü. Oynayın şu çarı ya. Çeksene şu adamı. Hay Allah'ım ya. Base atar abi biz. Base çakar. Buradan.
Tamam izle beni ve bu adamı tek atarım oranı kaç?
Yüzde sıfır.
Bak tek atacağım. Ulti var, tutuşturu var. Her şeyim var şu an.
Hadi bakalım. E'yi beklet. Daha fazla alana hasar vuruyorsun diye biliyorum ben.
Yükselmişler bize sahip kesilmiş. Başka türlü de kesilecekler.
Ben bu adamı Q W ile öldürürüm.
Bizim Pyke bir tık sıkıntılı ya sanki. Oğlum öldün lan.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla.
<sighs>
Kardeşim sen de yat. Sen de yat hemen. Hemen aşağı yat sen de.
Ultim geldi. Geliyor. üç, iki, bir.
Zamanım kıymetli. Hayatım değil. Hah, rahatın fazlası öldürür. Nasıl oldu şu eski?
Acaba Kanı Susamış mı alsam yoksa Tahsildara mı gitsem ya? Bu maç ne yapsam? Neyse şu bot alayım da bir. Hmm, tahsildar alsam daha iyi sanki ya. Neyse.
<laughs> Salak.
Silahlarıma da ne meraklı.
Bu adam harbiden mal.
Sağ elimde alaz, sol elimde üçgen, sırtımda muzaffer.
Seni izliyoruz şu an. Öldür lan onu. Bora ölme oğlum. Helal.
Ezreal ulti attı. Haberin olsun.
Tamam. Bizim Pyke bir tık sıkıntılı ya. Çocuk oynayamıyor pek. E gold adamdan ne bekliyoruz ki amına.
Swain kimmiş? Ben hesabı kendime veririm.
Kardeşim alt tarafı bir tane Q açacaksın ya. Bir tane Q lan. Yani çok zor bir şey değil.
Bir iki tane.
Sadece bir tane Q atacaksın.
Kusurum var, üç beş tane.
Abi. Of.
Ama kötü oynadık.
Keseriz direkt, keseriz, yürü koş. Oğlum ayı buradaymış lan. Sen de yat oğlum aşağı.
Ne oldu? Yaşayıp gidiyordun. Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan.
Ayı sanki bir tık sıkıntı lan. O ayı ölmeyecek gibi gözüküyor ama.
Hayır evet.
Ananı.
Sen onu kesersin ya. on seviyesi var adam.
Oğlum bu ne lan?
Adam. Bu ne? Bırak vursun.
Ayıya bak ya.
Allah Allah.
Ulan ayı.
Enteresan.
Ben öyle kimseye kuyruk olmam.
Enteresan beyin. Bak iki kişiler. Ezreal'ın skill'leri gördün mü peki?
<laughs> Gördüm. Şu butu iteyim de ben bir.
Bir tane tuttursa ölüydüm.
Harbiden de öyle.
Karizmayı tavında döveriz.
F F atmaları gerekiyor ama ya. Çok kastım yani.
Sıktı ya next.
Next bro.
Bugün ne? Çok heyecanlı. Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Şunu bir çekmen yok mu ya? He? E'si, E'sini kır abi.
Victor da orada, Victor da orada. Oo, orada ne oluyor?
Zamanın kıymetli. Hayatım değil. Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Allah kahretsin ya. Oğlum.
Abi ayı vardı ya az önce.
Evet.
Artık yok.
Artık yok değil mi? Ayı oldu şey.
Te- tek attım.
Neyse.
Abiler olmuş kurabiye.
Öyle mi oğlum? Be abiler oldu bizim kurabiye.
Çıkmış karşıya.
Adam her şeye kafa atıyor ya.
Şu an Volibear'dan çok onun ormanına döndüğümü yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Nerede lan bu herifler? Sokara burada. Cellat mı alsaydım acaba ya? Düşünüyorum da.
Yok be.
Oo. Öldüm lan. Allah kahretsin.
Ben Morello alacağım ama ya.
İyi bari. Bizim Master'ın kafası birazcık da olsa. Ne oluyor lan?
Aa, iyi iyi iyi.
<laughs> Adam havada öldü Bora.
Abi o adamı tekleriz. Yok sıkıntı. Bak şimdi bak asıl Soraka'ya bak.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi? Kardeşim buraya gel. Buraya gel. Buraya gel yoksa...
Sonra karşı Viktor hayatımda gördüğüm en kötü Viktor oyuncusu ya. Çok kötü oynuyor.
Harbi mi?
Abi Viktor'un eşyaları kaldırıldı mı ya?
Şeyle başlamıyor galiba artık ya. Neydi onun ismi, unuttum şimdi ya.
Saçma yani. Hala almaması aşırı saçma. Mid'de ne oluyor abi? Oo ayıya bak ayıya bak ayıya bak. Ayı kesiyor bu ara bizim salakları. Sen ne yapıyorsun ya?
Sen de sen de yat oğlum.
Tamam.
Sen de yat aşağı. Şunu da keseceğim. Onu bana verin. Ben tam nerede?
Pentan'ı ben aldım abi daha çok önce.
Oh, wow. Arkadaşlar abone olun lütfen.
Bu video bu videoya hak etti ya bence abone olunmasını.
Lütfen lütfen. <laughs> Evet evet hak etti.